Dört tane var mı?
Buyurun abi. Aleykümselam abi.
Ver yarım oraya.
elli gram abi.
Evet.
yirmi lira, yüz gram,
Tamam abi, hallettik abi. Hallettik. Hallettik. Ya orada kalabalıkta acı. Kalabalıkta aradan verilmiş.
Abi benimkine ketçap mayonez de koy be tavuk dürüme.
Ben niye söyleyeyim? Bak mesela diyorum hallettik senin dedi sorun de. Arkadaş diyorum hallettik, özürüz dedik. Halledeceğiz.
Durum yüz elli.
Tamam. Zaten anlamı yok yani.
Abi
Sizinkinde
bir tane bütün ekmek tavuk iki yüz.
Tamam.
Bir tane bütün ekmek tavuk iki yüz.
sizin ne vardı bir tane?
Tomik.
Baharat.
Tavuk bir tane ayran, bir tane
İki tane bütün tavuk iki yüz abi. İki tane tavuk dürüm yüz elli. yüz elli. Baharatlı paket oluyor. Evet.
İsmail. Oradan alabilirsin. Bunu abime ver. Dürümü çek sağa.
İki tane ayrı, iki tane ayrı.
Abi tavuk değil mi? Abi üç tane bütün tavuk var. İkisi ayrı paket, biri ayrı paket.
Yılmaz şuna mayonez atar şey, sushi atar mısın oradan?
Evet.
Abi tavuk istersen burada. Et var, evet mi? Et abi yirmi lira abi.
yüz gram mı?
Evet abi.
Kaşarlı var.
İsmail abi bir tane dürüm tavuk söyle.
Sola ver İsmail, sol.
on lira abi. Bir saniye abi. Şuraya geliyor.
Bir tane dürüm al şuraya.
Tamam abi.
Çöpü
Hoş geldiniz abi.
İsmail sola gönder.
Bir tane bütün hemen tavuk abi. Abim biraz biraz var. Sen
Sana beklesin. Ben hemen bağıracağım sana.
bütün ekmek abi. on lira yirmi lira.
İsmail. Bu kaşarlı sağ veriyor.
yirmi tamam bu. Abi.